Elimizde böyle bir diferansiyel denklem var ve bu ifadeyi de çözmemizi istemiş bizden. Arkadaşlar elimizde oldukça karışık bir ifade. Bakıyorum x'ler, y'ler, ve sinüs ve kosinüsler havada uçuşuyor değil mi? Ve oldukça uzun bir ifade. Nereden başlayacağını bilmiyor olabilirsin. O yüzden sana bir ipucu vereceğim. Arkadaşlar burada bakıyorum y bölü x'ler bir kere havada uçuyor değil mi? Yani burada homojene benziyor aslında. Hani y bölü x'e v özel dönüşümü yapıyorduk. Dolayısıyla arkadaşım homojen diferansiyel denkleme benzetmeye çalışmam lazım. E bunun için ne yapmam gerekiyordu? Hani dy bölü dx eşittir f'in içinde y bölü x formatı yakalamam lazım. Ya da işte dx bölü dy eşittir e, x bölü y'ler cinsi bir denklem elde etmem lazım değil mi? Bunu da f'in içinde x bölü y olarak adlandırıyorduk hani. Kısacası burada benim arkadaşlar dy bölü dx ya da dx bölü dy bulmam lazım. Bakıyorum bakıyorum burada y türev var. Arkadaşlar y türev ne anlama geliyordu? Burada bağımsız değişken x olduğundan dolayı aslında dy bölü dx anlamına geliyordu. Y fonksiyon, fonksiyonun türevini almışsın. Bağımsız değişken de x olduğu için dy bölü dx yazabilirim. Peki buna bu şekilde bir karar vermiş olalım. Peki arkadaşlar y bölü x'ler bolca olduğundan dolayı aslında işimiz çok kolay değil mi? Mesela dy bölü dx eşittir. F'in içinde y bölü x formatı yakalarsam iş bitiyor zaten. Dolayısıyla arkadaşım bu eksili ifadenin tamamını şöyle karşı tarafa gönderebilirim. Böyle bir ifadeye ulaştık. Şimdi de şunu yapalım. Şuradaki x çarpanını içeri dağıtalım. Daha sonra şuradaki çarpanın tamamını ne yapacağız? Bunun paydasını atacağız değil mi? Bu sayede dy bölü dx yalnız kalmış olacak. Peki söylediklerimizi uygulayalım. Dy bölü dx eşittir. Bu ifade aynen yazılacak. O yüzden bu ifadeyi şöyle kopyalamak istiyorum. Tekrardan yazmamak açısından. Bu ifadeyi de x'i içeri dağıtmak istiyorum. Yani şöyle xy olur çarpı sinüs y bölü x eksi x kare çarpı kosinüs y bölü x oldu. Peki güzel. Şimdi arkadaşlar zaten dy bölü dx eşittir. F'in içine y bölü x yakalayacağım ya. Burada kosinüs y bölü x var. Sinüs y bölü x var. Yani bunlar hazır zaten. Eğer ki y'yi içeri dağıtırsam burada x çarpı y oluşur. Buradan da y kare oluşacaktı. Hatta dağıtalım, daha hoş duracak bizim için. Şöyle yapalım. Burası benim için y kare. Burası da y çarpı x sonuçta. Payı mesela x kare parantezini alırsam burada y bölü x oluşur. Diğer taraftan da y kare bölü x kare. Yani y bölü x'in karesi oluşur. Aldığım zaman elime ne geçecek? Şöyle yapalım. Y bölü x çarpı kosinüs Y bölü x artı y bölü x'in karesi çarpı sinüs y bölü x değil mi? Sinüs y bölü x. Bölü diyelim. Paydasında da arkadaşlar hani x kareleri sadeleşecek belli ki. Yani sadeleşmesi olmaz zaten. O yüzden paydayı da x kare parantezine alacağımı görüyor olmam lazım. X kare parantezine alınca da burada y bölü x çarpı sinüs y bölü x oluşuyor. Diğer taraftan x kare parantezine alınca eksi kosinüs y bölü x oluşuyor. Bundan dolayı da arkadaşlar burada x kareleri sadeleştirmiş olacağım. Peki elimdeki denklem bakıyorum sadece y bölü x'e bağlı ve bu ifade dy bölü dx eşit. Yani burada bir denklem var. Bunu da f ile gösteriyorduk. Dolayısıyla f'in içinde y bölü x'e eşitti. Yani burada homojen diferansiyel denklem olduğunu söyleyebildik. Peki homojen diferansiyel denklem olduğunu söyledik de özel dönüşüm var. Arkadaşlar zaten mavili gösterdim. Her tarafta y bölü x'ler kaynıyor. Dolayısıyla özel dönüşüm aslında y bölü x üzerine olacak. Ve ben bunu da v demek istiyorum. Sen istersen A de, B de, C de. Hiç fark etmez. Herhangi bir harf. Burada arkadaşlar içler dışlar yapalım. Yani y eşittir x çarpı v olur. Ayrıca burada y bölü x gördüğüm yere v diyeceğim. O yüzden bunu kutu içerisine almak istiyorum. Burası önemli. Şimdi de arkadaşlar bu ifadeyi biraz düzenlemem lazım. Bakın dy bölü dx eşittir böyle bir ifade var ya. Hani y bölü x yerine v yazacağım. E ben dy bölü dx'in yerine bir şey yazmam lazım. Dolayısıyla y dediğim değer x'e bağlı. Yani ben buradaki denklemi x'e göre türevini alabilirim. Sağ tarafta çarpımın türevi oluşacak. Ona dikkat et. Y'nin x'e göre türevi dy bölü dx olacaktı. Eşittir. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Hani klasik çarpımın türevi değil mi? Bu kuralları adınız gibi bileceksiniz ki hızlı hızlı kullanabilelim. Dolayısıyla buradan hemen yazalım. V gelir artı ikincinin türevinden dolayı dv bölü dx geldi çarpı birinci x gelir. Yani ben dy bölü dx yerine de bu ifadeyi yazabilirmişim. E yazalım madem. Evet, yerine yazınca da böyle bir ifadeyle karşılaştık. Şimdi de arkadaşlar şöyle yapalım. Bu artı v'yi bir karşıya atalım ve biraz daha düzenleme ihtiyacımız var. O yüzden şöyle birazcık aşağı doğru kaydıracağım. Elimde neler var? Bakalım. X çarpı dv bölü dx eşittir. Bu ifadeyi aynen yazacağımdan dolayı şöyle kopyalamak istiyorum. Tekrar yazmamak açısından. Şöyle yapalım. Yanına ne gelecek? Eksi v gelmiş olacak. Şimdi ne yapacağız? Paydalarını eşitleyeceğiz değil mi? Yani şöyle eşitliği devam ettirdim. Elimde neler oluştu? V çarpı kosinüs v artı v kare çarpı sinüs v. Diğer taraftan eksi v kare değil mi? Çarpı sinüs v. Buradan da eksi eksi artı yaptı. Yani şurada yazacağım. V çarpı kosinüs v oldu. Bölü bu ifadenin aynısı. V çarpı sinüs v eksi kosinüs v.
Bakalım sadeleşen bir ifade var mı? Eksi v kare sinüs v. Burada v kare sinüs v var. Güzel. Bu ifade gitti. V cos v, v cos v. Yani buradan da iki tane v çarpı kosinüs v geldi değil mi? Şimdi bu ifade tekrardan bir temize çekelim. Evet, düzenleyince de böyle bir ifade elime geçti. Peki şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar homojen diferansiyel denklemde özel dönüşümü yaptıktan sonra elime geçen diferansiyel denklem benim için ayrılabilir forma geçmek zorundadır. Bakın teoremde bunu söylemiştim. Bunu sakın atlamayın. Yani burada benim ayrılabilir formu araştırmam gerekiyor ve bunu bulup onu da çözmem gerekiyor değil mi? Niye aradığını iyi bilmen lazım. Kısacası burada ayrılabilir formu arıyorum. Peki ayrılabilir formda bana ne diyordu? İşte dx ve dv olduğundan dolayı burada dx'in katsayısı sadece x'e bağlı olacak ve dv'nin katsayısı sadece v'ye bağlı bir denklem olması lazım. Bakıyorum burada v'ye bağlı bir ifade var değil mi? Büyük bir ifade. Bu ifadeyi dv'nin yanına atabilirim. Dx'i karşıya, x de bunun payda atacağım. Kısacası şöyle yazalım. Buraya virgül koymak istedim. Şöyle biraz daha düzgün yazalım. Dx bölü x olacaktı. Eşittir. Bunu da arkadaşlar ters çevirdim. Karşıya gönderdim. Yani v çarpı sinüs v eksi kosinüs v bölü iki tane v çarpı kosinüs v olmuş oldu. Şu anda bakıyorum dx'in katsayısı sadece x'e bağlı. Diğer tarafta da dv'nin katsayısı sadece v'ye bağlı oldu. Yani burada ayrılabilir diferansiyel denklem olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. Peki ayrılabilir diferansiyel denklemleri nasıl çözüyorduk? Her tarafın integralini alıyorduk değil mi? Bunları adınız gibi bilmeniz lazım. bir bölü x'in x'e göre integrali ln x'tir mutlak değer içinde. Buradaki integrali nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar buradaki ikiyi görme. Yani şunu dışarı alsam daha hoş durabilir. bir bölü iki diyelim. Bu integrali şöyle yapalım. Arkadaşlar aslında göreni çok basit. Bakın isterseniz eksiye göre ayırıp oradan ilerleyebilirsiniz. Ya da şöyle ilerleyebilirsiniz. Paydanın türevi yukarıda var aslında. Nasıl yani? Yani burada u substitution değişken değişimi yapacaksın. Kısacası v çarpı kosinüs v'yi eğer u dersem ve diferansiyel alırsam çarpım türevi var. Birincinin türevi bir çarpı ikinci yani kosinüs v geliyor. Artı ikincinin türevi kosinüsün türevi eksi sinüs v'dir çarpı birinciden dolayı v geldi. Şöyle diferansiyelden dolayı dv'sini unutma, eşittir du olur. Eğer bu ifadeyi eksiyle çarparsam aynısı yukarıda oluşuyor aslında. Bak dikkatlice bak. Kosinüs v eksi kos v. Eksi sinüs v çarpı v, burada artılısı var. Yani ben bu denklemi eksiyle çarpmam gerekiyor. Kısacası şöyle yazalım hatta. V çarpı sinüs v eksi kosinüs v dv eşittir eksi du olmuş olur. Kısacası bu ifade yerine de eksi du yazacağım. Payda yerine zaten u yazmış olacağız. Şu kenarda hesaplayabiliriz. Ln x eşittir bir bölü iki çarpı, şimdi bakalım integralde. Yukarısı eksi du oldu. Payda zaten u demiştim. Eksiyi de dışarı alacağım.
Yani eksi bir bölü iki çarpı bir bölü u'nun u'ya göre integrali ln u'dur. U dediğim değer de şurada yazıyor. Yani v çarpı kosinüs v'dir değil mi? Bir de integral sabit olan artı c'sini unutmayalım. Tabii ki bu ifade ln x'e eşit. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Mesela şu eksi bir bölü iki beni biraz rahatsız etti. O yüzden bu ifadeyi eksi iki ile çarpabilirim. Ya da artı iki. Fark etmez. Eksi iki ile çarpsak daha güzel olabilir. Dolayısıyla arkadaşım sol tarafta eksi iki tane ln x oluştu. Buradan da ikiler ve eksiler sadeleşti. Yani ln v çarpı kosinüs v oluştu. Artı iki tane c diyelim. Arkadaşlar şu eksi iki tane ln x'i karşı atarsam daha hoş bir durum olacak. Ve iki c'yi de karşı atmak istiyorum. Dolayısıyla şöyle diyelim. Burası eksi iki c olarak kalsın şimdilik. Ln v çarpı kosinüs v. Diğer tarafta iki tane ln x. E bu da logaritma kurallarından dolayı ln x kare değil midir? Değil mi? Pozitif oldu. Bu ikiyi zaten tekrar başa alabilirim. Tekrardan logaritma kurallarından dolayı eğer arada artı varsa ben bunu tek bir logaritma olarak düşünebilirdim. Yani şöyle mavi renkle göstereceğim. Bunu tek bir logaritma olarak düzenliyorum. V çarpı kosinüs v çarpı şöyle ikinci ifadeden de x kare gelmiş oldu. Şöyle bir aşağı doğru kaydıralım. Arkadaşlar bakın ln var, eşitlik var. E, eksi iki c olarak bırakma bir zahmet. E, bu ifadeye de şöyle ln c dersen çok güzel olur değil mi? Neden? Ln var diyeceksin, eşitlik var diyeceksin, mutlak değer var diyeceksin. E o zaman içerisi de eşit olmak zorunda diyeceksin. Kısacası işime geliyor. Ama sen eğer istersen eksi iki c olarak da bırakabilirsin. Herhangi bir sakıncası yok. Ama ben burada başka bir keyfi sabit alıyorum işime geldiği için. Diferansiyel denklemler de böyledir. Peki kısacası şöyle yapalım. C eşittir V çarpı kosinüs V çarpı e, x kare olmuş olur. Peki böyle bir denkleme ulaşmış olduk. Burada bırakabilir miyim? Bir düşünelim. Arkadaşlar burada V var, bir de x var değil mi? Bakın başlangıçta V'ye bağlı bir denklem var mıydı? Yoktu. X'e ve Y'ye bağlıydı. E burada V'nin işi ne hocam? İşi yok değil mi? Bakın burada V'nin işi yok. Peki yukarı doğru kaydırmak istiyorum. V dediğim değer neydi aslında? V dediğim değer özel dönüşümdü. Yani Y bölü X'e eşitti. Dolayısıyla ben V yerine tekrardan Y bölü X yazmak zorundayım. Bakın burası keyfi bir şey değil. Bu bir zorunluluk. Çünkü baştaki diferansiyel denklem X ve Y'ye bağlıydı. O halde burada V'nin işi yok. Kısacası C eşittir. V yerine Y bölü X yazarsak da şöyle çarpı kosinüs V. Tabii ki burası da aynı şekilde Y bölü X olacak. Çarpı şuradan da X kare oldu. Hatta gerekli sadeleşim yap, daha hoş duracak. C eşittir Y çarpı X çarpı kosinüsün içinde Y bölü X'e eşitmiş.
Böyle bir ifadeye ulaşmış olduk. Eğer ki başlangıç koşulunu da vermiş olsaydı, yani y sıfır eşittir bir gibi herhangi bir koşul verseydi bunu sağlayarak da uygun c'yi de bulabilirdik. Ama bize vermediği için burada bırakabiliriz. Evet arkadaşlar, bu sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. Aklınıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.